Arkadaşlar merhaba. Günün Geometri Sorusu serisinin iki yüz altıncı bölümünde Magzay Yayınları Geometri Soru Bankası'ndan bir geometri sorusunu birlikte çözeceğiz. Sorumuz şu şekilde. Birim kareli kağıda şekil birdeki gibi O merkezli çember çiziliyor. Bu kağıt A B ve C D boyunca arka yüzüne doğru katlandığında şekil iki elde edilmektedir. Buna göre şekil ikide görünen yayın uzunluğu kaç birimdir diye soruyor. Şimdi birinci şekilde gördüğünüz gibi bu A B ve C D boyunca arkaya doğru katlandığında şu çember yayının bu kısmı kalmış oluyor zaten. E, dolayısıyla biz ikinci şekilde işlem yaparsak burada gördüğünüz gibi birinci şekilde zaten yarıçap burada iki birim olduğu şekil üzerinde görülmüş oluyor. Dolayısıyla ben bunu ikinci şekilde kullanacağım. Daha rahat çözebilmek adına şu şekilde şekli yakınlaştırırsam e, gördüğünüz gibi çemberin yarıçapının iki birim olduğunu biliyoruz. O yüzden ben buradan e, birleştirirsem burası yarıçap olmuş oldu iki birim. E, birim karelerden oluştuğu için zaten burası bir birim olduğundan burada oluşan üçgen otuz altmış doksan üçgeni sağlamış oluyor. O zaman burası otuz derece, şuradaki açı da altmış derece olmuş oluyor. Yine benzer mantıkla yine merkezde ben şurayı da birleştirirsem, çember yayın üzerine gelirsem gördüğünüz gibi burası da yarıçap iki birim. E burası da zaten yine bir birim olmuş oluyor. Yine burada da otuz altmış doksan üçgeni oluşmuş oldu. Yine burası gördüğünüz gibi otuz derece, burası da altmış derece olmuş oluyor. Şimdi daha sonra bize e, buradaki yayın uzunluğu sorulduğuna göre bu yayın uzunluğunu gören merkez açıyı bizim belirlememiz lazım. Yani bize şuradaki açı gerekiyor. E, gördüğünüz gibi zaten burası kare olduğu için doksan derece. doksan, altmış ve altmış değerlerini toplarsanız altmış, altmış, yüz yirmi, doksan daha iki yüz on, üç yüz altmışa tamamlarsam şuraya gördüğünüz gibi yüz elli derece kalmış oluyor. Yani aslında bize sorulan yayın uzunluğu yarıçapı iki birim olan yüz elli derecelik bir e, yay uzunluğu olmuş oluyor. O zaman yay parçasının uzunluğu yüz elli bölü üç yüz altmış çarpı iki pi r'den iki çarpı pi çarpı yarıçapta iki olduğu için iki ile çarpacağız. E burada gördüğünüz gibi gerekli sadeleştirme yaparsam sıfırlar birbirini götürdü. iki çarpı iki dört oldu. otuz altıyı dörde bölersem burada dokuz kalıyor. on beşe dokuzda üçe bölersem sadeleştirdiğimde cevap beş pi bölü üç birim olarak gelmiş olur. O yüzden cevabımız B seçeneği gelmiş oldu. Evet, böylece bölümün sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki soru çözüm videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.